Ortada bıraktın bir yerim yok mu? Elden el attın durağın yok mu? Ortada bıraktın bir yerim yok mu? Elden el attın durağım yok mu? Beni kurtarmanın bir yolu yok mu? Hem yaratıyorsun hem unutuyorsun. Beni kurtarmanın bir yolu yok mu? Hem yaratıyorsun hem unutuyorsun. Yalnızlar yalnızı yapayalnızım. Şansızlar şansızı garip bahtsızım. Yalnızlar yalnızı yapayalnızım. Şansızlar şansızı garip bahtsızım. Ben doğdum doğalı gözü yaşlıyım. Hem yaratıyorsun hem unutuyorsun. Hem yaratıyorsun hem unutuyorsun. Ne istedim verdin şimdiye kadar. Hangi kulun çekti çektiğim kadar? Ne istedim verdin şimdiye kadar. Hangi kulun çekti çektiğim kadar? Ne olursun Tanrım etme bu kadar. Hem yaratıyorsun hem unutuyorsun. Ne olursun Tanrım etme bu kadar. Hem yaratıyorsun hem unutuyorsun. Yalnızlar yalnızı yapayalnızım. Şansızlar şansızı garip bahtsızım. Yalnızlar yalnızı yapayalnızım. Şansızlar şansızı garip bahtsızım. Ben doğdum doğalı gözü yaşlıyım. Hem yaratıyorsun hem unutuyorsun. Hem yaratıyorsun hem unutuyorsun.